Hatay'da yağışsız geçen sonbahar ve kış ayları marul hasadında verimi olumsuz etkiledi. kırk beş dönümlük tarlada ürün hasadı yapan çiftçi Halil Çelik, hasadın geçtiğimiz yıllara göre verimsiz olduğunu ifade ederek marul tarlada beş T L'den verilirken marketlerde ise yirmi beş ila otuz T L'den satılıyor dedi. Türkiye'nin en bereketli topraklarından olan ve birçok ürünün yetiştiği Hatay'ın Amik Ovası'nda baharın gelmesiyle marul hasadına başlandı. Bu yıl yetersiz yağış nedeniyle yaşanan kuraklık, Amik Ovası'nda yetiştirilen ürünlerde rekolteyi olumsuz etkiliyor. Kırıkhan ilçesi Adalar Mahallesi'nde kırk beş dönümlük tarlada çiftçilik yapan Halil Çelik, marul hasadına başladı. Ürünün tarlada tanesinin beş T L'den alıcı bulduğunu ifade eden Çelik, marketlerde ise yirmi beş ila otuz T L'den satıldığını söyledi. Kuraklık nedeniyle hasadın verimsiz olduğunu ifade eden çiftçi Çelik şöyle konuştu.
Ben Urfa Siverekliyim.
Ya oradan gidip geliyor mu yoksa burada?
Oraya, oraya, oraya gidip geliyorum. Burada da ev var. Burada yirmi beş senedir çiftçiyim. Burası kırk dönüm marul ekili. Hasat yok. Kökü zarar. Geçen yıl da ektik.
Geçen yıl nasıldı abi?
Geçen yıl iyiydi. Tanesi on beşe veriyorduk. Yine kurtarıyordu. Bu sene ikiye katlandı ilaç. Tanesi beşe düştü. Daha da kökü zarar. Markette yirmi beş milyon otuz milyon şu an. Biz veriyoruz beş milyona, alan yok. Markete gidince yirmi, yirmi beşe otuza satıyorlar orada. Marulun zamanı tam bu zamanı, tam hasat zamanı, alan yok. Hasat verimsiz, hasatta hiçbir verim de yok. Yağmur yağmadı diye. Kuralık. Allah'a yalvarıyoruz, yağmur da yağmıyor.
Kuraklıktan dolayı yağmur da yağmıyor değil mi?
Hiç yağmadı. Kıştan beri dört kere yağmur yağmış. Dört aydır dört, dört tane yağmur düşmüş. Yağmur yağmıyorsa hasatın verimi de düşer, hiçbir şey yok.